Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde de Django'daki ListView'ı inceleyeceğiz. Şimdi ben bu eski şeyleri şimdilik siliyorum. Yenisine odaklanalım. Yenisi biraz daha önemli açıkçası. Bunları da buradan silelim. Her şeyi. Şimdi bizim ilk başta bu ListView'u kullanabilmemiz için bir tane model oluşturmamız gerekiyor. Hemen hızlıca gelip buraya class product adında models.model'dan <clears throat> inherit olacak. Diyorum ki models.charfield diyorum. Verbose name işte ürün diyorum. Max length'ine diyorum ki 255 olsun. İşte name'imiz vardı. Count diyorum, sallıyorum yine. Models dot positive integer field diyorum. Kalsın. Başka bir şey de demeye açıkçası çok gerek yok gibi. Return self nokta, burada string metodunu zaten ne olduğunu anlatmıştık. Şöyle name, count, başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Açıkçası yok gibi. Hemen diyorum ki python manage.py make migrations diyorum. Migrate diyerek de bu modelimi oluşturuyorum. Ondan sonra bu modelimi gelip burada en basit haliyle admin site nokta register diyerek bu product modelini burada admin panelime ekliyorum. Hatta gelelim admin panelimize. Burada products oluşmuş. Tabii bunun product adı da olması gerekiyor. Çok önemli değil. Ürün adı neydi işte? Ürün adı 1. Ürünü şu kadar olsun. Birkaç tane ürün ekleyeceğim. Bu da şöyle olsun. Sallıyorum. Şunu çok yazmaya gerek yokmuş açıkçası. Söyle. Biraz bir şeyler sallayıp tamamdır herhalde. Kaç tane? 5 tane falan bir ürünüm oldu. Şimdi bu list view'e gelelim. Yine ben list view oluşturmak için bir class yazıyorum ve buraya diyorum ki product, nereye gitti? Product list view diyorum ve bu sınıf list view'den, Django'daki list view'den inherit almak zorunda. Ondan sonra gelelim bu list view'in metotlarına. Bunları siliyorum. Bu list view'in içerisinde iki tane sınıftan inherit oluyor. Base list view. Yine burada get falan diyerek bunlara ulaşabiliriz. Ancak bizim yapımız biraz daha farklı olacak. Biraz daha jenerik bir yapı olacak. Ben burada ilk başta diyorum ki template name. Yani ben bu şeyi hangi şeyde yazdırayım. Hatta şuradaki products içerisindeki garip şeyleri, form yapılarını falan siliyorum. Ürünler diyorum. Ürün listele diyorum hatta buna. Geliyorum buraya. Bu template hangisi? Products.html. Şimdi ben burada gidip URL'simde bu şeyi ayarladığım takdirde bir hata alacağım. Yavaş yavaş geleceğiz oralara. Path diyorum. İşte ürünler diyorum. Türkçe olsun. Product list view'imi yazıyorum ve as view demem gerekiyor. Neden? Bu class based olduğu için bunu as view olarak kullanmam gerekiyor. Name diyorum. Products diyorum.
Şimdi geliyorum buraya, 127.01 ürünler. Enter'a bastım, diyor ki bana query set eksik. Neden? Aslında bu ListView olduğu için benim buna bir query set vermem gerekiyor. Buraya diyor ki query set. Product diyorum. Product modelimden burada az önce oluşturmuş olduğumuz nokta objects nokta all diyorum. Yani hepsini alıyorum. Şimdi ben bunu sayfayı açtığımda ürünler aslında buraya geliyor. Ama nasıl geliyor? Burada context object name diyerek ben bunu ismini değiştirebiliyorum. Yani template'te ulaşacağım ismini değiştirebiliyorum. Diyorum buraya products diyorum. Zaten otomatik olarak PyCharm bana bunu gösteriyor. Bu products'ı sayfayı yenilediğimde burada query set olarak bu ürünleri listelendiğini görüyorum. Hatta gelip buradan bir for loop yapıp neredeydi? Products diyorum. Ve buraya da product deyip nokta bunun neyi var? Mesela name özellikleri vardı. Buraya da br ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu ürünleri buraya listeleyebiliyorum. Hatta şöyle yapalım. Tire tire. Bir de bu product'ın count'unu yazdıralım. Gördüğünüz gibi 2, 34, 43 vesaire. Bunları bu şekilde ListView'de ulaşabiliyorum. Bunlara ek olarak mesela query set'e direkt böyle almak istemiyoruz. Biraz daha kapsamlı işte filtrelere falan sokacağız diyorsak diyorum ki def get query set diyorum. Get query set metodunu override ediyorum. Bu return olarak bir query set vermek zorunda. Query set diyorum. Tabi bunu yazmanıza çok gerek yok. Return diyorum. Product. Hatta bunu yazdığımız için bunu yazmamıza gerek yok. Product nokta işte objects nokta işte burada gerekli filtreleri de yapabilirsiniz. Bu filtreleri nasıl yapacaksınız? Ona da birazdan hızlıca geleceğim. Sayfayı yeniliyorum. Gene bu ürünler geliyor. Ama ben bunu silersem zaten bana diyecek ki bir query set var. Hatta bu metodun çalıştığını da şöyle gösterebilirim. Sayfayı yeniliyorum. Bu metot buradan çalışıyor. Şimdi mesela ben diyorum ki ürün adı işte ya da count'u 2'den büyük olanlar ya da ne bileyim 543'ten küçük olanları ben sadece vermek istiyorum. Belirli filtrelerle sokarak. Bunu da nasıl yaparız? Mesela bir get isteği atarken buna filtre parametresi verebiliriz. Count diyorum mesela ya da işte 34'e eşit olanları da diyelim. Ben şimdi buradan self.request'e ulaşabiliyorum bu şeyden de. Request.get diyorum. Şimdi ben bu count'a ulaşmam gerekiyor. Enter dedim. Count bana 34 olarak geldi. Hatta diyorum ki şöyle count diyorum. Self request get nokta get count diyorum. Hatta bunu integer'a çevirelim. Normalde direkt bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir string falan değer bile gelebilir. Gelirse zaten burası patlayacak. Diyorum ki ben print count.
Sayfayı yeniliyorum. 34 olarak geldi. Hatta şöyle yapabiliriz. If count, yani bir count varsa, bize gönderildiyse diyorum ki product object nokta filter işte count eşittir buradaki count. Yani şuradaki count ile buradaki gönderilen count eşit mi? Eşit olanları return et diyorum. Eğer count yoksa git hepsini al diyorum. Şimdi sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi sadece tek bir ürün geldi. Ben bunu silersem tabi şöyle yapmam gerekiyor. Bunu direkt integer'e çevirmemem gerekiyor. Eğer count varsa bunu burada çevirsem daha güzel olacak. Int count. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi geldi. Bu buradan count eşittir işte 543 dersem 543 olan geliyor. Tabi burada farklı filtre mekanizmaları da kurabilirsiniz. İşte count varsa işte count işte greater than filan, yani 34'ten büyük olanları dersek mesela. Şöyle ben 2 yazıyorum. 2'den büyük olanlar geldi. 1 yazıyorum. 1'den büyük olan şu da gelmiş bulundu. Mesela 43 diyorum. 43'ten büyük olanlar diyorum. Buraya 543 ve 54 olan geldi sadece. Yani get query set metodlarını da bu şekilde farklı filtre mekanizmaları için kullanabilirsiniz. Bunun yanında şimdi bir de neyimiz var? Pagination'larımız var. Yani aslında mesela bizim buradaki product modelinden atıyorum 500 tane olabilir ve bu 500 taneyi de birden burada göstermek sağlıklı değil tabii ki de. Bir kere performans açısından da bizi yavaşlatacaktır. Bu yüzden ben diyorum ki burada neredeydi? Paginate by. Diyorum ki ben bunu ikişer ikişer sayfalı diyorum. Neden ikişer ikişer dedim? Çünkü modelimde zaten 5 tane ürün var. Bunları 3 sayfaya bölmek için. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi herhangi bir filtre koymamama rağmen bana 2 tane geldi. Ben diyorum ki slash page eşittir 2 diyorum. Bakın burada 2 ve 34 var. Buna gittiğim zaman 43 ve 543 olan geldi. Neden? Aslında bunları ListView bir pagination'a sokuyor. Ben buradan yine aynı şekilde paginate query set, get paginate by, get paginator gibi bunları da override edebiliyorum kendim. Hatta buraya page keywords'ı ben mesela page demiştim. Buna sayfa olarak da değiştirebilirim. Yani aslında şuradaki alana tekabül ediyor. Ben bunu dediğimde bir çalışmayacak. Ancak sayfa dediğimde ikinci sayfaya geçecek. 3 dersem üçüncü sayfaya geçecek. Burada da aşağıya bir işte pagination alanı koyup 1, 2, 3, 4 vesaire bu şekilde buna ulaşabiliyorum. Selamlar. Az önce video kesildi, bunun için kusura bakmayın. En son bu sayfayı anlatmıştık. Buradaki page mesela page dersem Buradaki alanı da page yapmam gerekiyor. Burada sayfa dersem sayfa olarak buna ulaşmam gerekiyor. Şuradaki sayfa yazabilirsem. Neyse, buraları anlattık. Bir de mesela dediğim gibi buraya aşağıya bir pagination koyup 1, 2, 3, 4, 5 mesela sayfa olarak bunlara da linkler verebilirsiniz. Burada zaten otomatik olarak bize paginator olarak bunu gönderiyor. Mesela ben buradan num page dersem bana toplam kaç sayfa olduğunu söyleyecek. Benim zaten işte 3 sayfam var. 4. sayfaya gidersem diyecek ki böyle bir sayfa yok. 3. sayfaya gittim, 2. sayfaya gittim vesaire. Toplam kaç sayfa olduğunu bana söylüyor bu paginator objesi üzerinden de. Bunlara ekstra olarak bir de mesela ben bu query set'i gönderdim. Tamam, güzel. Ama ben ekstradan farklı bir şeyler daha göndermek istiyorum. Bunu ise def yine get context data olarak bunu gönderiyorum. Nasıl göndereceğim? Yine bir context diyorum, eşittir. Buradan super'den bunların hepsini alıyorum. Ondan sonra bu context'i return ettiriyorum. Hatta buradaki context'e hiçbir şey eklemeden bir bakalım içerisinde neler var. Gördüğünüz gibi paginator var, page obj var, is paginate, yani bu paginate edilmiş mi? İşte object listim var, query setim var, yani products adında ve view'im var. Yani aslında içerisinde zaten çoğu şey var ve ben buna ekstradan bir şeyler daha ekleyip öyle return ettirmek istiyorum. Diyorum ki context işte ne olsun? Key olsun, bu saçma oluyor. Bu da hello world olsun. Ben sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi burada nerede? Tabi şunu alta almam lazım. Eklemeden önce çağırmışım. Nerede? Şuradaki hello world olarak buraya geliyor. Ve ben bunu nasıl kullanacağım? Geleceğim buraya. Key yazacağım. Sayfayı yenileyeceğim ve hello world buraya gelmiş olacak. Bu da bu şekilde. Sonraki dersimizde de Detail View konusunu anlatacağız. Şimdilik görüşmek üzere.